Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte şimdiye kadar öğrendiğimiz rakamlarla mandal takmaca oyunu oynayacağız. Öncelikle oyunumuz için hazırlık yapmamız gerekiyor ve bu hazırlığımız için de bazı gereken malzemeler var. Tahta kalemi, kurşun kalem, makas, yapıştırıcı, su bardağı, mandal, karton, renkli kağıtlar. Karton kullanmamızın nedeni mandalların daha sağlam durması. Ben bunun için eski bir kitabın kapağını kullanacağım. Siz de farklı şeyler kullanabilirsiniz. Ön hazırlığımıza başlıyoruz. Bardağımızın üst kısmıyla kartonumuza 6 tane daire çiziyoruz. Daha sonra da yine bardağımızla renkli kağıtlara çizmeye devam ediyoruz. Çizim işlemi bittikten sonra kesme işlemine geçip karton ve kağıtları birbirine yapıştırıyoruz.
Şimdi de kartların üzerine öğrendiğimiz rakamları sırasıyla yazıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kartlarımız hazır. Mandallarımızı döküyoruz. Kartlarımız arasından bir tanesini seçiyoruz. Ve seçtiğimiz rakam kadar kartımızın üzerine mandal takıyoruz. Örneğin 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 rakamını seçtik. 1, 2 ve 3. Oyunumuz bu şekilde diğer rakamlarla da devam ediyor. Evet çocuklar, bugün 6 rakamını öğrendik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.